Arkadaşlar tekrar merhabalar. Keeneland A B D tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Dün veremedim çalışma, o yüzden kusura bakmayın. Ee, yetiştiremedim daha doğrusu. Geç kalınca da bırakmak zorunda kaldım. Birinci koşu şartlı dişi bir nolu safkan kazanırdı arkadaşlar bu safkan. Kazancı yüksek safkanlardan, form durumu iyi olan safkanlardan bir nolu safkan favorim. altı kalite handikap puanı ile grupta e, bu grubu her zaman geçme potansiyeline sahiptir. Koşar ise tamamını geçer. dört üç kalite puanı yüksek veren diğer atlar. İkinci koşu maiden dişi altılı başlangıcı. Temiz bir handikap sayfası. Yani burada tamamen size bırakırım. A G F'ler herhangi bir fikrim yok, bilgim de yok. Buradaki atların yazımını size bırakıyorum. Üçüncü koşu şartlı dişi dört nolu safkan tek yarışıyla aldığı handikap puanı grubun üzerinde kazanabilir. Dezavantajı tek yarışın koşmuş olması. Bu dezavantaj olarak görünür. E, tecrübeli rakiplerinin yanında üç nolu safkan. E, ilk etapta görebildiğim rakip çıkabilecek safkan üç, dördü geçebilir. Tek yarışından dolayı eğer birkaç yarışı daha olsa mesela böyle çıksa direkt dördü tek önerirdim. Gene de çok şanslı koşar durumda. Hani e, tek atılırsa neden tek atılma, atıldı demem. dört nolu safkan için. üç rakip ara veren safkanlar beş e, çok at yazan arkadaşlara önerebileceğim safkanlardan bir tanesi, işaretini yapayım. Bu da tecrübeli ama arası olan bir safkan. Kalite puanıyla grubunun gene iyi yerinde duran safkanı. Dördüncü koşu şartlı. Dört yukarı İngiliz şartlı mücadele. Ee, burada sürprize çıkan atlar var. Favorisi de haklı favorisi. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Bir nolu safkan kazanırdı aslında bu safkanda. Kazanç bölgesi. Formda atlardan bir tanesi. bir yetmiş dört kalite puanıyla, dört yetmiş dokuz kalite puanıyla bu atlar e, şanslı koşar durumda olan atlar. yedi yine e, kalite handikap puanları yüksek veren safkanlar oldular.
Şanslı olan safkanlar. Sürprizlerimiz var burada. sekiz, dokuz, beş çok at yazan arkadaşlara sürpriz atlar olarak önereceğim. beş buranın handikap kalite puanıyla en yüksek kalan safkanlarından biri oldu. beş ganyanlı ve sürpriz yaparak kazanır. dokuz arasına rağmen kalite puanıyla sekiz bir beşincilik yapmış kalite puanı yüksek veren safkanlardan. Hani taramaya gittiğimde karşıma çıkan safkanlar oldular. Kalabalık grup çok at çıkan at da olacaktır illaki. on dört, üç, altı, on iki. Bunları da değerlendirmeyi almanızı size bırakıyorum. Yani illaki yazın demem. İşlerinde kalite puanları yüksek veren ganyanlı gelecek atlar da var. Yazımını size bırakıyorum. Birin, tekrar diyeyim, birin şanslı koşar durumda olduğunu, favori A G F ama yapacak bir şey yok. Şanslı olduğunu söyleyebilirim tekrardan. Yani normalde düşük verirdi, favori çıkarlardı. Onlardan değil bu. Grupta bu grubu geçebilecek forma ve kaliteye sahip hala. Tekrar beşinci koşusu Maiden dişi. Bizdeki Maiden dişiler gibi olursa sürpriz çıkartırlar. üç nolu Safkan. Bizimkiler kayba koştukları için, tabelaya koştukları için sürpriz çıkartıyor. Burada hani bir gibi mesela bakın bir, iki, iki, on üç, iki, iki bunlar tabelaya koşmuşlar. üç nolu Safkan tek yarışında aldığı handikap puanı grubun üstünde kazanabilir, tek olabilir üç nolu Safkan. Tabelaya koşan on üç, tek yarışıyla aldığı handikap puanıyla beş, üç eksik koşar ya da, ya da yarıştan çıkartılırsa rakip olabilecek safkanlar. bir, tabela yapmadan aldığı handikap puanıyla sekiz ve dört nolu safkanları çok at yazan arkadaşlara öneririm. Araları var. Bu aralar bu atlara fayda getirir, zarar getirmez. Luis Diaz var bir de on ikiye biniyor. A G F'de geri planda, bunu da göstermiş olayım. Bir de beşinci atı var buranın, iki. Hani tarayan arkadaşlara bu şekilde. Mutlak yazın diye değil arkadaşlar. Göstereyim. Bazı arkadaşlarımız yazacaktır. Bazılarımız azatla geçecektir. Hani o, o amaçla yapıyorum. Altıncı koşu açık yarış. Burada da Luis Saez'in atı grupta en kaliteli handikap kalite puanını verdi altmış dokuzla. Luis Saez şanslı koşar durumda ancak onun arası var. sekiz buranın Tyler'lı arasına rağmen kalite handikap puanıyla Luis Saez'in beşinden sonra gelen atı kazanabilecek durumda. sekiz. Açık yarıştır. Favori plase bitmesi beklenir. Etkilenmez ise aradan formda görünmekte son yarışlarıyla kazanabilir.
beş, yedi, dört, sekiz eksik koşar ya da koşturulursa rakip olabilecek safkanlar. iki üç sürprizde bende çıkan atlar oldu. yedinci son koşu açık dişi. Burada iki safkanı önereceğim. Bunlardan birinin kazanması bana göre normal sonuçtur. iki tek yarış ile aldığı handikap puanı grubun net üzerinde bir safkan kazanabilir. Açık yarışa geliyor. Yani grubu geçmesi bana göre normal sonuç olur. yedi yarış görme tecrübesine sahip safkan Louis Saezli yedi. Bu ata ilk ve ciddi rakip olur. Görebildiğim benim tablomdan çıkan bunlar arkadaşlar. Bu iki safkanın dışına çıkmasını beklemiyorum. Yani kaliteli at da burada iki nolu safkan oldu. Kazanacaksa ilk etapta bu kazanır. Eksik koşarsa yedi devreye girer. Onun yerini alır. Bak, tabii ki at yarışıdır. Yani dişi yarışı bir de sürpriz çıkartabilir dişi yarışları. Hiçbir at için gelmez demem. Yaz, yazmak isteyen arkadaşlar tercih sebebi olarak yazımını size bırakırım. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.